Dünya genelinde yaygın olarak tüketilen meyvelerin en başında gelen muz, günümüzde en çok Güneydoğu Asya'nın tropikal bölgelerinde üretilir. Ülkemizin ise Anamur ile Bozyazı bölgeleri arasında yetiştirilmektedir. Her mevsim tercih edilen ve toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp soframıza gelen muzun sağlık üzerindeki olumlu etkileri saymakla bitmediği gibi her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Zengin bileşik havuzuyla vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve gün içerisinde rafine şeker içeren ürünler yerine tüketildiğinde birçok metabolik hastalığın oluşumuna engel olmaktadır. Muz tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Düzenli muz tüketiminin faydaları nelerdir? Muz, zararlı asitleri nötrleştirme konusunda oldukça başarılı bir meyvedir. Özellikle asit oluşumuna karşı mide içerisinde koruyucu bir tabaka oluşturur ve bu yetenekleri başta mide asidi dengesizliklerinden kaynaklanan gastrit ve mide ülseri şikayetlerini azaltır. Orta büyüklükteki bir adet muzda yaklaşık 13 gram lif bulunur. Bu da günlük ihtiyacımız olan lif ihtiyacının %10'unu karşılamaktadır. Yeterli lif alımı bağırsak hareketlerinde rahatlama sağlar. İçerisindeki probiyotik bileşenlerin varlığı ise sindirim sistemindeki vitamin ve minerallerin çok daha kolay bir şekilde emilmesine yardımcı olur. Muzdaki dirençli nişasta sindirim sağlığı için kısa zincirli yağ asitleri üreterek faydalı bakterilerin bağırsak dokusunda kaliteli işlem görmesine destek olur. Bulundurduğu çözünmez lifler bağırsak dokusuna vücut içerisinden su çekerek sindirim işlevlerini düzenler ve başta kabızlık olmak üzere sindirim yolu rahatsızlıklarının önüne geçer. Kalp ve damar sağlığı için muz. Potasyum kalp sağlığı için oldukça önemli bir mineraldir. Özellikle damarlardaki kan basıncını dengeler ve yüksek kan basıncı sorunlarına iyi gelir. Bir orta boy muz yaklaşık 110 mg potasyum içerir. Bu da günlük alınması gereken potasyum miktarının %35'ini karşılar. Potasyum açısından zengin bir diyet kan basıncının dengelenmesine yardımcı olarak tüm kalp ve damar sağlığımızı destekler. Bu da uzun dönemde kardiyovasküler hastalıklara karşı savunma duvarını güçlendirir. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için muz. Muz içerisinde kalsiyum bulundurmaz ama yine de kemikleri güçlü tutmaya yardımcı olur. Bulundurduğu bol miktardaki polisakkaritler sindirim dostu probiyotikleri aktive ederek vücudun kalsiyum kullanma yeteneklerini arttırır. Bu sayede sindirim esnasında daha fazla kalsiyum emilir. Bu bileşikler kemik oluşumu için de hormon salgılayan hücre sayısını arttırarak uzun dönemde kemik sağlığını iyileştirir. Hastalıklara karşı muz. Muz yüksek oranda bağışıklık sistemimizi destekleyen vitamin ve minerallerle doludur.
Bir orta boy muz yaklaşık 13 mg C vitamini içerir. Bu da günlük önerilen C vitamini miktarının %15'ini karşılar. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir ve hücre sağlığını korur. Bulundurduğu demir gibi diğer besin maddeleri de özellikle virüs ve bakteri kaynaklı oluşan soğuk algınlığı, grip ve nezle gibi problemlerin oluşumunu engeller. Bağışıklık sisteminin düşük olduğu dönemlerde savunma duvarını geliştirir. Aynı zamanda solunum yolları için iyi bir iltihap temizleyicidir. Öksürüğün geçmesinde oldukça etkilidir. Bir kaşık bal ve tarçın ile karıştırılıp tüketildiğinde boğazdaki tahriş hissini ve hırıltıyı azaltır. Öte yandan bağırsak sağlığı bütün vücudumuzu etkilemektedir. Bağırsaklarda ne kadar faydalı bakteri varsa metabolizma o kadar güçlü olur. Muz, sindirim sistemine yaptığı faydalar ile tüm vücut sağlığımızı ve bağışıklık sistemimizi geliştirmektedir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için muz, beyindeki serotonin üretiminin arttırılmasına yardımcı olan triptofan, muzun içerisinde bol miktarda bulunur. Ruh halini düzenleyici bu madde, beyinde stres anında salgılanan kortizol hormonunun üretimini yavaşlatarak vücudu sakinleştirir ve zihinsel bir rahatlama sağlar. Ayrıca içerisindeki B vitamin türevleri elektrik sinyallerinin verimliliğini artıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için oldukça önemlidir. Bununla birlikte zengin potasyum içeriği ile muz, beyne giden kan akış kalitesini arttırır. Bu da tüm bilişsel fonksiyonlarımızı geliştirir. Ayrıca düzenli muz tüketimi vücuttaki beyaz kan hücresinin sayısını arttırır. İçerisinde bulunan B2 vitamini kanda doğal ve sağlıklı bir şekilde hemoglobin oluşmasını sağlar. Bu da kansızlığın oluşturduğu halsizlik ve kronik yorgunluk gibi anemi belirtilerini ortadan kaldırır. Bulundurduğu yüksek orandaki B6 vitamini kan şekerinin dengelenmesi konusunda da oldukça etkilidir. Muz, vücuttaki şeker miktarını dengeleyen ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eden vitaminleri içeriğinde bulundurur. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan bireylerde vücut içerisinde bulunan şeker parçacıkları hücrelere uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. İçerisinde bulundurduğu diyet posası ve B vitamin türevleri ile muz bu sürecin oluşum sıklığını azaltır. Kansere karşı muz. İyi bir C vitamini kaynağı olan muz, kansere neden olan serbest radikallerin hasarlarını önleyici özelliklere sahiptir. Bulundurduğu fenolik bileşikler çeşitli kanser türlerinin tedavisinde ve önlenmesinde etkilidir. Antikanser özelliklere sahip olan bu bileşikler serbest radikal ve patojenlerin gelişimini ve yayılımını engellemektedir. Uzun dönemde başta bağırsakta oluşan kolon kanseri olmak üzere birçok kanser oluşum riskini azaltır. Bununla birlikte yapılan araştırmalarda muzdaki potasyum ve çeşitli antioksidanların böbrek işleyişine yardımcı olduğu ve toksinleri vücuttan attığı kanıtlanmıştır. Bu da toplam organ sistemimizin sağlıklı bir işlev görmesine yardımcı olur. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için muz dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile deri dokusunu besleyerek cildin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanının çok daha kaliteli bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Bulundurduğu C vitamini dış faktörlerin etkisiyle deri dokusunda oluşan hasarları en aza indirir. Ayrıca C vitamini vücuttaki kolajen üretimini destekleyerek cilt dokusunun kaliteli bir şekilde yenilenmesine yardımcı olur. Öte yandan muz içerdiği A, B ve C vitaminleri ile saç kırılmalarını önler. Antioksidanlar bakımından zengin içeriği ile saçları nemlendirir, parlak ve hacimli olmalarına yardımcı olur. Vücuttaki demir emilimini arttırdığı için demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini en aza indirir. Daha sağlıklı bir göz dokusu için muz, diğer meyveler gibi muz da antioksidanlar ve karotenoidler bakımından oldukça zengindir. İçeriğindeki karotenoidler göz sağlığını arttıran sağlıklı mineral karışımlarıdır. Yapılan araştırmalarda yeterli miktarda karotenoid alımının gece körlüğü ve retina dejenerasyonu gibi göz dokusu problemlerini engellediği kanıtlanmıştır. Ayrıca muz kabuğu diş beyazlatmada doğal ürünler arasında en etkili besin maddeleri arasındadır. Bulundurduğu yararlı asitler diş etrafında oluşan bakteriyel dejenerasyonu engeller. Peki muz tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle sindirim sistemi için oldukça önemli faydalar sağlayan bu meyve çok fazla tüketildiğinde lif içeriği nedeniyle bağırsaklarda çok fazla kalarak sindirim sistemini olumsuz yönde etkiler. Ayrıca muz kan basıncı için ne kadar faydalı olsa da temelde bir meyvedir ve belirli bir şeker oranına sahiptir. Bu neden ile şeker hastaları muz tüketirken aşırıya kaçmamalı, ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Öte yandan diğer meyvelerle karşılaştırıldığında kalorisi düşük olsa da çok fazla tüketildiğinde kilo problemlerine neden olabilir. Bununla birlikte bulundurduğu potasyum ile sodyumun neden olduğu yüksek tansiyonu düşüren muz, hali hazırda düşük tansiyon problemi yaşayan insanlar için negatif durumlar oluşturabilir. Unutulmamalıdır ki meyve ve sebze özleri tıp dünyasının ilaç yapımında kullandığı maddelerdendir. Bu neden ile eğer sürekli kullanmanız gereken ilaçlar var ise muz ve diğer meyveleri tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki muz ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 2-3 günü günde bir veya yarım adet muzun tüketilmesini ideal olarak belirlemiştir. Özellikle rafine şeker içeren ürünler yerine ani acıkma ve kan şekeri düşüş dönemlerinde kullanılırsa uzun dönemde sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza muzu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.